Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bekleyen dostlarım için şöyle kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Dilekler tuttum sizler için güzel güzel arkadaşlar. Sizler de dileklerinizi tutun, fincanınıza odaklanın ve ben de sizin için her zamanki gibi güzel bir kahve falı bakayım, olur mu? Haydi başlayalım. Enerjiler odaklandıysa, dilekler tutulduysa eğer. Şöyle fincanımı açıyorum sevgili Başak Burcu dostlarım. Sizlere de göstermek istiyorum fincanınızı. Evet arkadaşlar, şimdi ay böyle bir yalancı bir insan var sizin etrafınızda. Şey mi hissediyorsunuz? Böyle birisi sizi kullandığını mı hissediyorsunuz birisinin size? Ya da çıkar sağlamaya çalıştığını mı düşünüyorsunuz? Hissettiğiniz bir şey var. Yani bu hissiyatınızın üstüne gideceksiniz. İyi niyetlisiniz arkadaşlar. İyi niyetlerinizi suistimal eden insanlar var etrafınızda. Yalan söyleyen birileri var. Suistimal eden kişilerin farkında olacaksınız. Ve tek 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 uzaklaşacaksınız. İyi niyetlerinizi hiçbir zaman suistimal ettirmeyeceksiniz artık. Çok kararsız kalmışsınız sevgili Başaklar. Ağır ağır yükler var sırtınızda. Büyük sorumluluklarınız var. Kendinizi düşünmek istiyorsunuz biraz da ama olmuyor. Çok büyük büyük yükler yüklenmişsiniz. Yani herkesin, yakın çevrenizdeki herkesin sorumluluğunu siz yüklenmişsiniz. Şöyle bir ferahlayayım, şöyle de bir nefes alayım diyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Parça parça sıkıntılarınız dağılmış. Konuşmak istiyorsunuz, konuşamıyorsunuz. Sözler artık yetmiyor arkadaşlar. Yani sözler ifade etmiyor yani sizin hissiyatınızı, sıkıntınızı, üzüntünüzü. Bir şey olacakmış. Ya böyle bir iş olacakmış, olmamış. Ya böyle bir taşınma durumu olacakmış, olmamış. Son anda bir bozulmuş. Öyle gördüm. Ama hani bu önceden olan bir şey, şu an değil. Bundan dolayı bir üzüntünüz var ve yeni bir sayfa açmak zorundasınız birçoğunuz. Yani diyorsunuz ki hani bu yeni sayfayı ben şimdi nasıl açacağım? Nasıl olacak? Yeni baştan nasıl başlayacağım? Tekrar bir şeyleri toparlamak mümkün mü? Yeni sürece alışmak mümkün mü?
Çok karmaşık şeyler göründü ama şunu söyleyeyim, her zorluğu aşacaksınız. Bunun için kararlı olduğunuzu görüyorum. Evet, birçoğunuz yeni bir yola girmiş, yeni bir dönem başlatmış hayatında. Biraz korkularınız var, biraz kaygılarınız var fakat bu korkularınızı yaşayacağınız anlamına gelmiyor. Unutmayın arkadaşlar, ferah, bakın geçmişi kapatıyorsunuz, yolunuz ferah, yönünüz ferah. Şimdi bazı Başak Burcu arkadaşlarım kulağınıza gelen dedikodular olabilir, asılsız olabilir. Dikkat edin, kim söylediyse ona bir bakın. Yani size işte hakkında şöyle konuşuldu diyen kişiye bir dönün bakın. Kim o? Yani doğru biri midir? Dürüst müdür gerçekten? Dürüst mü davranır? Lafı getirene götürene bir bakın arkadaşlar. Bir şeyler var, bir yalanlar dönüyor. Her söylediğine inanmayın, her duyduğunuza inanmayın. Bu ara özellikle. Şöyle bir derin nefes alacaksınız. Bakın ferahlıkla bir nefes alacaksınız. Sanki bir evi böyle yerleştiriyorsunuz, bir evi düzenliyorsunuz, hanenizi. Bu şu demek. Yani tabii yeni bir yere taşınmış da olabilirsiniz ama taşınmadıysanız işte hanenizde bir şeyleri değiştiriyorsunuz. Şöyle bir toparlıyorsunuz. Bu manevi bir şey de olabilir, fiziksel anlamda bir şey de olabilir. Her şeyi yeni baştan başlatıyorsunuz dediğim gibi. Ve evinizdeki bu ferahlık da size çok çok iyi gelecek. Çünkü bazı Başak Burcu arkadaşlarım için ben şöyle bir şey görüyorum. Sanki bir soğumuşsunuz arkadaşlar. Yani böyle haneden mi soğudunuz, aile içerisinde bir şeylerden mi soğudunuz? Ama yeniden başlatacaksınız birçok şeyi. Artık sizi rahatsız eden hiçbir şeyi hayatınızda zaten istemiyorsunuz. Bir yazılar yazıyorsunuz arkadaşlar. Birine mesaj mı yazacaksınız? Şöyle söyleyeyim, siz bir şeyler yazacaksınız. Karşı taraf okuyor ve okuduğunda çok duygulanıyor. Yani artık ne söyleyecekseniz mesajla bir iletişim. Karşı taraf da bir şeyler yazıyor, siz de bir şeyler yazıyorsunuz ama söylediklerinizden duygusal çok etkileniyor karşınızdaki kişi. İçiniz çok dolmuş. T harfli birisine kızmışsınız siz. İsminde soy isminde T olan. İki vakitte kendini affettirmeye çalışacak bu insan. Böyle yolları aşıyor, engelleri aşıyor gelebilmek için. Size gelip kendini affettirebilmek için. Ve arkadaşlar yüzünüzde bir gülümseme var, bir tebessüm var. Şöyle devam edelim. Sevgili Başak Burcu dostlarım.
Öyle sevineceksiniz ki bir şeye. Çok şükür oldu diyorsunuz. Ya sizin ya da ailenizle ilgili bir konu bu ama. Bir şifalanma gibi bir şey var arkadaşlar. Ya şifalanma ya da bir sıkıntının bitmesi. Ya sizinle ilgili ya ailenizden biriyle ilgili. Resmen böyle şükürler olsun diyorsunuz burada. Sonunda oldu diyorsunuz. Sonunda her şey düzeldi, iyileşti diyorsunuz. Bir gülümsemeniz var sevgili Başak Burcu dostlarım. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım mı arkadaşlar? Şöyle sizler için tabağımı da yorumlayacağım. Dilekler tutulsun. Niyetlerinize odaklanabilirsiniz. Dileklerinize odaklanabilirsiniz. Evet. Dileğiniz olacak arkadaşlar. Bir de böyle aniden gelecek bir şey, bir eşya mı alıyorsunuz, bir şey mi alıyorsunuz? Birden alacaksınız. Yani belki çok planlı olmayan bir şey, ya evinize bir eşya ya bir araba. Yani hani neyi düşünüyorsanız almayı aniden alabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Daha uzun vadede alacağınızı düşündüğünüz bir şey aslında. Birdenbire alıyorsunuz. Şöyle bir bakalım arkadaşlar şimdi. Yani böyle size çok farklı gelen durumlar var şu an hayatınızda. İnsanları anlayamıyorum diyorsunuz. Özellikle çok iyi anlaşacağınız bir arkadaşınız, dostunuz olabilir. Ya varsa arkadaşlığınız pekişir, dostluğunuz biraz aranız bozuksa düzelir. Arkadaşlıklar konusu güzel görünüyor. Bir de uzun süredir görüşmediğiniz bir arkadaşınızla diyaloğunuz olabilir. Burada böyle bir madalya gibi bir şey var. Bakın boynunuzda bir şey başaracaksınız, kazanacaksınız. Ona tabii ki işaret ediyor. Bir konuda rakiplerinizin önüne geçeceksiniz. Belki bilerek, belki bilmeyerek. Ama güzel adımlarınız var. L, U ve R isminde, soy isminde olan arkadaşlarım. Büyük bir değişim, iş değişimi, yer değişimi olabilir. Özellikle sizin için. İsminizde, soy isminizde varsa, bu harflerden en az ikisi varsa bu değişim olabilir. Evet. Arkadaşlar büyükçe de bir kısmet vardı. Ya böyle bir sizin hanenizde gelen bir şey, bir eşya gibi bir şey var böyle kapının önünde ya. Ama çok güzel, çok ferah.
Çok ferah göründü. Nankör olan birisi nankörlüğünden dolayı özür dileyecek sizden, biliyor musunuz? Kedi gibi çıkmış ayağınızın dibine gelmiş bu kişi böyle. Bakın. Nankörlüğünden dolayı özür dileyecek. Haklısın, ben nankörlük ettim diyecek. Çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Önemli kararlar almanız gerekebilir. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bu arada Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.